Demir.
Vay keke. Yine mi geldin? Şunun güzelliğine bak ya. Böylemiş. Bak çok güzelsin. Ama gerçek değilsin.
İyi misin?
Allah'ıma bin şükür.
Kafana mı vurdular seni?
Sev de geçsin hadi. Bak buraya. Hadi bak. Yasemin.
Hayır.
Kızım sen gerçek misin şu anda? Bana şey... Bazen ben böyle sesini falan duyuyorum bazen. Bazen geliyorsun falan bir an görüyor gibi oluyorum, gidiyordum falan. Ben seni o uyku arası şeyi var ya böyle hani iki dalga boyu varmış. Neyse bilmiyorum ben de. Gel buraya ya. Ne yapıyorsun? Gel buraya. <laughs> Merhaba, hoş geldiniz.
Selam.
Ne yapıyorsun?
İyi. Otobüs bekliyorum sen.
İyi. Ne yapıyorsun? Merhaba.
Birinin yanında yatacaksan o sen olmalısın dedi.
Ciddi mi? Bunu tek başına bütün hür iradenle, kimsenin baskısı altında kalmadan, iyi günde falan neyse. Böyle bir değişme mi yoksa özlü söz tarzında böyle mesela o da başka oluyor.
Hepsi.
Benim bak bir şey soracağım. Şimdi şakayı bırak. Şimdi eğlendik güldük falan filan tamam mı? Benim bu anı ne kadardır beklediğimi biliyor musun acaba? Ya da şöyle söyleyeyim. Benim bu anı ne kadardır hayal ettiğimi düşünebiliyor musun?
Ben de.
Hayır yani şu. Tam olarak bir an var mesela benim. O andan beri bu anı hayal ediyorum ben.
Hangi an?
Hastanede 10 lirayı makineye soktu ya. Girmedi o, geri çıktı girmedi. Yardımcı olayım bir bayan size. Bir döndün. Oradan sonra yokum işte. Buradayız yani. Merhaba. Bir de böyle tanışalım.
Senin kolun öyle duracak mı hep?
Ben bitmişim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Gel buraya.
Ya gerçek aşksan?